Hazreti Ali Efendimizin namaz kılışı. Hazreti Ali Efendimiz öyle bir huzuru kalp ile namaz kılardı ki bütün dünya alt üst olsa, dünya yıkılsa hiç haberi olmaz, duymazdı. Hazreti Ali Efendimizin menkıbelerinde denilir ki bir harpte Hazreti Ali Efendimizin mübarek ayağına bir ok gelmiş. Okun demir kısmı kemiğe işlemiş, saplanmıştır. Bu yüzden okun demirini çekip çıkaramadılar. Bir cerrah bulup getirdiler. Cerrah demiri görünce Hazreti Ali Efendimiz'e, size aklı gideren bayıltıcı bir ilaç vermeli ki ancak o zaman bu demiri çekip almak mümkün olur. Yoksa bunun ağrısına tahammül edilemez dedi. Emiril müminin, yani müminlerin emiri, halifesi olan Hazreti Ali Efendimiz, bayıltıcı ilaca lüzum yok. Biraz sabredin, namaz vakti gelsin. Namaza durunca çıkarırsınız buyurdu. Namaz vakti geldi, Hazreti Ali namaza başladı. Cerrah da Emirül Müminin Hazretlerinin mübarek ayağını yarıp demiri çıkardı. Yarayı sardı. Hazreti Ali namazını bitirince cerraha, demiri çıkardın mı buyurdu. Cerrah, evet çıkardım efendim dedi. Hazreti Ali Efendimiz, hiç farkına varmadım, ayağımdaki demiri çıkardığınızı duymadım buyurdu. İşte Müslüman kardeşim, Allah'ın huzuruna böyle çıkılır. Namaz Allah ile konuşmaktır. Bir Müslüman namaza durunca Allah'ın huzuruna çıkıyor. Allah Teala'nın huzurunda duruyor demektir.